İyi günler. Öğle haber bültenine hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Dev ihale dünya devi Opus ve Met-Gün'ün oldu. Türkiye, araç muayene hizmetlerinin yenilenmesiyle ilgili önemli bir ihaleye imza attı. 2007 yılında TÜVTÜRK tarafından devralınan bu hizmetlerin sözleşmesi 2027'de sona eriyor. 2027 ile 2047 dönemi için yeni bir işletmeci belirlemek amacıyla başlatılan ihalede kazanan, dünya devi Opus ve Met-Gün Group'un da yer aldığı konsorsiyum oldu. İhale toplamda 1 milyar 720 milyon dolara tamamlanarak Türkiye'nin en büyük sermaye girişimlerinden birini temsil edecek. Global araç muayenesi ve akıllı araç desteğinde dünya lideri konumuna gelen Opus Group'un Latin Amerika Başkanı Alfredo Granay, Türkiye gibi yüksek büyüme potansiyeline sahip bir pazara deneyimimizi sunmaktan büyük heyecan duyuyoruz ve bu süreci yerli Met-Gün ile